Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber alışık olduğunuz ve sevdiğiniz bir seriyle karşınızdayız. Önceki videolara verdiğiniz yoğun ilgilerden dolayı serimizin dördüncü videosu ile sizlerle beraberiz. Ama fazla herhalde bir şey yaptırmayacağım değil mi?
Hiç belli olmaz.
Hiç belli ol... Ya herhalde yani can...
Duruma göre belki
canım acımayacak diye düşünüyorum.
niye acısın ya? Kıyar mıyım ben sana? <laughs>
Şüpheli.
Yok be değil.
Peki aşkım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü seriyle beraberiz. Sevgili yanımda. Aşkım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Valla aşkım sen iyiysen ben de iyiyim diyerek her zamanki gibi videoya başlıyoruz. Arkadaşlar evet, en son videoyu izleyseniz neler yaptığımızı biliyorsunuzdur. Aa, buradaki ağacımız da büyümüş bu arada.
Süper süper.
Ne kadar güzel. Burada büyümez dediğin ağaçlarımız vardı. Onlar da büyümüş. Yani büyümez dersin, biz büyütürüz aslan.
Biliyormuş.
Şimdi ben buraya yemeklerimi koyabilir miyim? Çünkü baya baya bir şey yapmışız.
Bence de koy yani.
Yani sonra acıkıyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Bir şey hiç gerek yok daha fazlasına.
Ben, bence de gerek yok.
Eee sandığı içeri mi taşısak?
Sandığı bakalım. Çantanın içine baksana bir.
Bakalım aşkım.
Hmm, iyi taşı.
Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar, sevgilimi çok seviyorum. Bana bugün çok az görev vereceğini söyledi videodan önce.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ee, şu anda tamamıyla şaşırmış durumda.
Ben söylemedim.
Sevgilim bana çok aşık olduğu için, çok sevdiği için hani asla benim
Aşığıma bir şeyler yaptıracağım.
kötü şeyler yaptıracağım. Bir de bunu kendin söylüyorsun yaptıracağım diye.
Kö- Kötü kötü bir şey yaptıracağım demedim. Bir şeyler yaptıracağım dedim.
Ha, bir şeyler yaptıracaksın. Allah, Allah razı olsun.
Teessüf ederim.
Allah razı olsun. Yani, evet arkadaşlar, şunu gördükten sonra içim acıdı. Köpeğimiz var. Köpeğimiz orada kaldı.
Derdine dayanamam, ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Buluruz belki bir daha.
Belki de bir tane daha köpek buluruz değil mi?
Yeni köpek. Evet.
Yeni ko yeni kopke. Onun ismi de Paşa olur. Bizim Çakır'ı kaybettik.
Olur olur, paşa olsun.
Paşa olsun peki. Evet arkadaşlar. Tüm malzemeleri koyduktan sonra yirmi beş tane de bu tohumumuzdan varmış. Ee, yemeklerimiz pişmiş. Ee, sandığımızda kömürümüz var mıydı bizim hayatım? Varmış. Oh. Bir an çok korktum.
Ama
Ne? Çok az değil mi?
evet az.
Ne yapmam lazım peki?
Ne yapmam lazım?
Ya, ya, bilmem.
Aa, gidip bulacaksın aşkım.
Kö- kömür mü bulacağım?
Kömür bulacaksın.
Yeter ki istediğin kömür olsun ya. Hemen gidiyorum ama dur yemeklerimi alayım. Bunlar pişsin hepsi, ondan sonra mı alayım yoksa şey mi?
Yeter bence.
Tamam. Bir tanesini yiyeyim hatta şimdilik. Peki hemen madene gidiyoruz ama, doğru mu?
Evet.
Okey, let's go.
Ama yanına biraz blok falan mı alsaydın acaba?
Alayım.
Bence de.
Öldüm.
Hatta madene gideceğimiz için bütün etleri al şu fırındaki. Pişince.
Şunları da pişireyim istiyorsan.
Oha abartma. Oho onu bekleyene kadar.
Peki.
Fırındakiler yeter sana. Adam olana çok bile.
İyi dedin, iyi dedin.
<laughs>
İyi, iyi dedi arkadaşlar, hiçbir şey diyemedim. Bakın arkadaşlar, benim gibi olun. Sevgilinizin sözünden çıkmayın. Çıkmayın.
Ömrü daha uzun oluyor arkadaşlar.
E- Evet. Sonra kel kal kel, kel kalmıyorsunuz kesinlikle.
Hanımınızı dinle. Daha hızlı ya.
Vallahi ya, sıkıldım.
Köm kömürleri de al.
Evet arkadaşlar, tüm yemeklerimiz bitti.
Kömürleri.
Kömürleri de aldık ve gidiyoruz şimdi maden aramaya. Uf, yemeklere bak ya, kesin mi?
Hayır.
O kadar doyumsuz bir insan oldum ki.
Gözün doysun.
E, Evet evet.
Göz, göz, gözün doysun hayvan.
<laughs> O çok ayıp. Teessüf ederim. Onlar hayvan bir kere.
Onlar senden daha az hayvan gibi aşkım ama neyse.
Ya kardeşim orucuz şurada, anla bizi işte. <laughs> Arkadaşlar bu arada Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin. Amin.
Aa, keşke şeyimiz olsa. Kemikimiz yok. Gelin la buraya. Aşkım saldırayım mı?
Şey kes. Aynen. Kes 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 kes. Köpeğimiz olsun.
Hayır. Hayırdır vesile. Aha.
Aha. Fight orada.
E bu bana niye saldırmıyor? Ya oku ne yapayım ben?
Aa.
Oğlum siz bizim misiniz? Aha.
Aa, bir tane var. Güzel.
Hazır mısın?
Hadi.
Aa! Paşa.
Artık paşamız var.
Hadi paşa gidelim.
O köpeği de olur arkanda bırakma.
Ben acıkmışım. Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Köpeğe, ilk köpeğe. Köpek.
Tamam.
Bence paşayı eve bırakalım ya. Biz madene gireceğiz şimdi, ölürsek o da orada kalacak.
Paşa bir daha eve mi götürelim?
Tamam peki, madene gidelim.
Sen kendine iş çıkardın aşkım. Hadi götür. <laughs>
Gel paşa. En azından yolu hatırlıyorum. Artım var.
Bence de.
Evet arkadaşlar, paşayı eve götürüp yanınızdayız hemen. Bak gene lan! Oğlum seni var ya. Ne demek paşaya vuruyorsun sen?
Ölecek köpek.
Çocuğu. Gel gel. Come on everybody. Çok iyi bir ikili olduk biz seninle. Çok iyi bir ikili olduk.
Aşkım biz bu kadar yol gittik mi?
Biz bu ormanları gördük mü diye şu anda şey yapıyorum. İstişare yapıyorum bir saniye.
Ya benim bir on ikim var veya gerçekten hiç geçmedik bu yollardan.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Evet, anlık olarak kaybolmuş bulunmaktayız paşa.
Arkadaşlar ayıp.
Evet arkadaşlar, evimizi bulamadık. Paşa benim yanımda artık bir yolcu. Biz de böyle bir maden gibi bir yer bulduk ve kömürleri alıyoruz. Biliyorsunuz kömür ihtiyacımız vardı. Kömürlerimiz bayağı azalmıştı. O yüzden Paşa ile beraber artık bir yoldaş olduk. Zaten az önce izlemişsinizdir, bir sürü kavga ettik insanlar, yani zombilerle ve iskeletlerle. İskeletlerin baş düşmanı Paşa. Ondan korkuyor iskeletler. Gerçekten korkuyorlar bu arada. Hani geri falan kaçıyorlar. Ben oyunda böyle bir mekanik olduğunu bilmiyordum. Daha yeni gördüm hatta. Evet, Paşa hadi gidelim. Bunu da gösterdiğin için teşekkür ederim. Aferin oğlum.
Allah bilir neredeyiz ya.
İnan bilmiyorum.
Ya yapman gereken tek şey eve götürmekti paşayı ya.
Ya ben ne yaptım ya? Geri döndüm. Geri döndüm.
E kayboldun.
Ben, ben mi istedim kaybolmayı? Paşa istedi.
Ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için?
Oha!
Aha.
Siz ne alaka kardeş? Hayırdır?
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Mevzu var. Kado boş gel. Saldır oğlum. Sakın paşaya vurmayın, ananızı kondiklerim ha. Ne? Oğlum he. Hele paşa ölsün sana ne haberim bak.
Aha.
Kötü kehanet.
Paşam dur paşam gel.
Artık hasımların var.
Gel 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 artık şuraya, yemek mama vereceğim gel. Heh. Oh aferin sana. Götünü götünü şıpıldak şıpıldak yapıyor.
Hayvana, <laughs> hayvana niye çürük et veriyorsun?
Ya olsun yiyor ya.
Sen ilk maden bul maden.
Maden bak, bir sürü maden. Baksana şu madenlere. Uf. Paşa kimseye dokunma oğlum gel. İzin yok. Paşa dost Paşa dostlarım var.
Oo. Aha. Bir tane daha mı olacak yoksa?
Paşalar.
Ya! On tane yapmasaydın.
Üç tane. Paşa bir, paşa iki, paşa üç. Oha! Batık bir gemiyim. Komikti, komikti, kabul et.
Uy, solda en sevmediğim biyom var.
He, Allah'ın belası renksiz biyom. Hadi bismillah. Ya hak. Ne yapayım ben bunları, götüme mi sokayım? Başka var mı? Başka var mı? Onunu satayım.
Oo.
İşte bu. Bir şeyler bulduk sonunda. O biyom sevmiyoruz diye buraya gideceğim o zaman. Yok şuraya.
Oradan gelmedin mi zaten?
Şuradan geldim. Hatta şuradan dedim ki batık bir gemi dedim. Yani buraya gideceğim.
Ha.
Artık bizim de zırhlarımız oldu. Aa, kaskım kırılıyor lan. Tüh, onda şey vardı. Solungaçlar vardı. Saldır! Saldır paşa! Saldır paşa bir. Aferin size. Yok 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 yok. Kaçın kaçın.
Geldiği yere gittiğini bilmiyor değil mi arkadaşlar? Evet bilmiyor.
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum bir kerem.
Creeper git. Paşalar, Creeper'lara dokunmayın. Bir de zombilere saldırmayın. Şu ama şu orospu çocuğunu öldürelim. Lan bunlardan niye iki tane var? Aferin oğlum. Bir şeyim kırıldı. Allah kahretsin, öleceğim galiba.
Ya artık maden bul.
<laughs> Öleceğim öleceğim, ne diyorsun, öleceğim.
Maden.
Evi bulayım, bizim köpekler ölecek. Sen bana diyorsun ki madem. Neymiş bu?
Ya ev gitti artık.
Onarım.
Evi unut sen.
Ne demek ev onu diyor. O benim pembiş evimdi ya.
Yok ama.
Uy.
Kayboldum.
Alış artık. Öyle birisi yok.
Aha al sana maden. Ah.
Gir.
Oğlum burası bana bir yerden tanıdık geliyor. Burayı. Aa. Bu ne oğlum?
Ma Oo.
Canım yok.
Kaçıyorlar.
Bana saldırıyorlar, help me. Köp köpeklerim var, köpeklerim var, köpeklerim var. Aynen öyle, aynen öyle oğlum. Lan oğlum. Köpek öldü.
Maden iner misin artık?
Oha. Köpekler inşallah yukarıda ölmez. Aferin oğlum, aferin.
Yukarıdayı bırak, burada ölmesinler ben.
Sakın.
Demir.
Sakın. Gördüm.
Demir.
Saldırma. Gene birilerine hırlıyor. Aha. Oo! Paşa bir, paşa iki. Arkadaşlarınız nerede oğlum?
Paşa.
Paşa üç mefta G G ya. Oğlum ne oldu?
Aa, yavrularım.
Aa!
Junior Paşa.
Junior Paşa.
O nasıl oldu lan?
Ne bileyim, anlamadım ben de.
Ha, çürük et verdin.
E yani?
E, çiftleştiler işte.
Saldırın oğlum, saldırın. Lan!
Junior'a vuruyorlar.
Aferin lan size.
Demirler.
Oğlum hepsini bitirdin ama. Ne?
Aa, <clears throat> şey var botunda. Büyü var.
Vay, dondurucu yürüyüş var. Hadi gene iyiyiz.
Hı, güzel.
Hadi gidiyoruz çocuklar. Nereden geldiydik biz ya? Böyle geldik. Heh. Böyle gideceğiz. Yolumuzu şaşmayalım, evimizi bulacağız.
Etlerini pişirsene. Köpekler daha kaliteli yemek yesinler.
Ben de açım da iyi köpekler yesin aşkım peki.
Köpekler yiyecek zaten.
O ne lan? altmış. Bir buçuk kalbim kaldı, inşallah ölmem. Hani sevgilinin de yemek yemesi lazım, farkındasın değil mi?
<clears throat> İlk köpekler.
Eyvallah.
Ne demek?
Sen ne istiyorsun? Dur bekle. Heh. Beyler oturun bir, tamam. Yeter yeter yeter. Öteki nereye gidiyor ya? Nereye gidiyorsun?
Pembe ağaç var yukarıda.
Yoksa.
Yok aşkım. Maalesef.
Yiyeyim mi? Öleceğim.
Hayır, köpeklere ver.
Aç değiller. Aç değil. Al ya.
Yerine bak.
Küçük küçük zaten bok bok verse bok yer. Mutlu aile tablosu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra hemen abone olduktan
Ne diyeceksin? Ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler ne bir şey anlatabilirsin ne.
Türkçemi sikeyim arkadaşlar. Buraları kesmeyeceğim bu arada. Bilerek kesmeyeceğim. Çünkü rezilliğimi görün istiyorum. Ee, zil butonu çıkacak. Ona basarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorum yaparak da bizi mutlu edebilirsiniz. Bugün evi bulamasak bile çok tatlış bir kopuşuk ailesine denk geldik ve onlar bizim oldu. Paşa bir, Paşa iki ve Junior Paşa olarak adlandırdık. Yemeklerimiz burada pişiyor. Bir sonraki videoda emin olun evimi bulmaya daha çok çalışacağım. Bu video buraya kadar da. Aşkım, demek isteyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. <clears throat> Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar.
Amin, amin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Amin.
Adios amigos.